Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Beçleri saldık. Videoları paylaşıyoruz yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz üzere burası yıkıldı. Arkadaşlar su deposunu çıkarttım. Nipel sulukları komple çıkarttım. Arka tarafı şöyle gidelim. Ördeklerimiz görmüş olduğunuz üzere sudalar. Ekmek verdim yine. Ördeklerden sahiplenmek isteyenler varsa lütfen benimle irtibata geçsinler. Yani 20 gündür çok güzel baktığım ördeklerim var. Arka taraflarda garip yine iş peşinde. Kümesin ilk 4,5 bölümünü söktük. Son kez şöyle arkadaşlar ırmaktaki ördeklerimize de bakalım. Şöyle gitsinler, yüzsünler, keyif yapsınlar. Ondan sonra bu defteri de kapatacağız burada arkadaşlar. Hava şansımıza gerçekten kalbimizin temizliğine çok güzel. Mükemmel bir hava var. Ustalar çok rahat çalışıyorlar. Dediğim gibi garip hala fare peşinde. Arkadaşlar yakalamaya devam ediyor. Teker teker intikam alıyor resmen. Kümesimizin ilk 4 bölümü. Gördüğünüz gibi bu bölüm üzerinde kanatlarımız burada hayatlarını idame ettiler. Şu anda Isabel Ligorin horozlarımız, Hint tavuğumuz, onları da saldım. Beçleri saldım. Sonra koko cüce koşinleri saldım. Biraz dedim tadını çıkarsınlar. Kapalı olan yerler var. Şöyle göstereyim. Şu brown ligorin horozumuz biraz rahatsız. Onu toparlamaya çalışıyoruz. Gümüş ligorin çok güzel oldu. O da orada. Light'lar, kokolar hepsi içeride. Bizim koko horozumuz bunun arkadaşlar mücadeleye girdiği için araya giriyorum.
Dışarı çıkan Hint asker ördeğimiz. Bakın nipel suluklar arkadaşlar. Şu hortumlarından elimle onları ben ısıtmıştım arkadaşlar. Ondan dolayı şey yapamadık. Çıkartamadım. Ben de kestim. Bugün araç yıkama yerine gidip tüm nipelleri tertemiz sıfır gibi yeniden temizleteceğim. Köpekler ne oluyor ya falan diyorlar. Aa, bakın arkadaşlar, Brakel horoz. Tommy! Seni yaramaz Tommy. Brakel burada. Duman! Aferin Duman'a, aferin. Arkadaşlar tahminime göre 2 gün içerisinde buradaki ana hatlar bitmiş olur. Detaylar neler? Şurada sökülecek işte kümeslerimiz var. Orada işe yarayacak tellerimiz var. Bu görmüş olduğunuz tel ve beton direkler hepsi arkadaşlar sökülecek. Malum ekonomik kriz var. Her şeyi değerlendirmek zorundayız. Teker teker bu beton direkleri sökeceğim. Onlar elbet lazım olacaktır. Yine keza telleri. Görmüş olduğunuz gibi işte şu kümes mesela. Örnek veriyorum. Daha zamanında eskiden yapmış olduğum bir kümes. Tavuklarım burada kalıyorlardı. Ondan sonra arkadaşlar onları buraya koyuyorduk. Burada bakıyorduk. Tabii o zaman video çekmiyordum. Yine burası var keza. Burada eski tahtalar var ama işe yarayanları tabii ki çıkartacağız. İşe yaramayanları da arkadaşlar ısınmak için kullanacağız. Gitmesi gereken kovanlarımız, arılarımız var. Onlar gidecek. Yani öyle aha çıkıyorum deyince öyle bu işler kolay değil. Biz buraya gerçekten çok emek vermişiz. Bir sürü işte bu kulübeler arkadaşlar. Traktöre koysan kaçar tane? Üçer üçer anca koyarsın. Dörder dörder. Bunları arkadaşlar şey yapacağız. Götüreceğiz. Orada karşıda bakın bir tane dışarıdan sokak köpeği var. Sokak köpeği demek istemiyorum. Birileri azıtmış. Ama her zaman kanatlar için bir tehlike. Tommy arkadaşlar oraya ekmek gömüyor. Ama o Tommy'nin oraları 3-5 gün içinde tüketmesi lazım. Çünkü daha sonra o ekmeği oradan yaban hayvanları alıp yiyecek.
Beçler yayılmaya devam ediyorlar. Yine keza burada Hintler güzel bir şekilde beçlerle yayılıyorlar. Sabahın erken saatlerindeyiz. Şimdi bugün ustalar gelecek. Kümesin 3'te 2'si sökülmüş olur. Onları bekliyorum. Yani neyi anladım biliyor musunuz arkadaşlar? O kadar çok buraya emek vermişim ki. Ha, bana artıları nedir? Arkadaşlar sizlerle tanışmama vesile oldu burası. Bu anlamda Allah'ıma binlerce defa şükürler olsun. Ama onun dışında o kadar emek vermişiz ki. Yani bu verdiğim emeği başka yere verseymişim çok daha güzel olurmuş. Onu çok iyi anladım. Ama vardır bunda da bir hayır diyoruz ya. Benim 300 tane hayvanım öldüğünde çok üzülmüştüm. Ama onda da varmış bir hayır. Yeni kümesler yaptık şunlar. Şimdi buradan işte ayrılıyoruz. Vardır bunda da bir hayır. Hep birlikte de göreceğiz arkadaşlar. Çocuklar yapmayın. Tabi şeyleri yeni yeni dışarıya saldık. Bizim Isabel'ler, Brown'lar, Gold Brakel çok güzel oldu. Ona tavuk bulabilirsek harika olacak. Bulamazsak da İsmail Ulusoy kardeşimden yumurta gelecek. Yumurtasını çıkartıp büyüteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ördeklerle ilgili gerçekten 20 gündür ördeklere gece gündüz yemdi, ekmekti, şuydu buydu. Gerçekten çok veriyorum. Yakın çevremden sahiplenmek isteyenler olacaksa buyursun gelsin. Bir an önce de ördekleri elimden çıkartmam gerekiyor. Onun için yani ihtiyacı olanlar arkadaşlar bekleriz. Ördekler de burada. Süreç devam ediyor arkadaşlar. Kümesler söküldükçe sizlerle paylaşacağım. Bunu en azından dedim sabah sabah sizlere bir atayım. Sürecin nasıl ilerlediğini tek tek arkadaşlar bu şekilde paylaşarak devam edeceğiz. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Gort Brakel'de ekmeğe kaptı. Arkadaşlar yemin ederim garip hala fare peşinde. Bak şimdi kapatmadan bir daha göstereyim. Bakın şimdi, bakın şimdi, bakın. Beni görmesin.
Garip sen fare peşinde misin hala ya? He? Oğluş. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hani nerede göster. Nerelerdeler? Bugün çıkacak hepsi. Hepsi çıkacak bugün. Hepsi çıkacak. Yerinde duramıyor. Bizim için eziyet, onun için eğlence. Garip. Aferin benim oğlum. Aferin benim garibim. Hadi git.